Merhaba, ben Aslan Mete. Yeni açtığım bir Minecraft kanalımız var. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ben yeni kanalımın adı Creepex. Hepinize merhaba. Yeni açtığım şehirdeyim. Konuşmamı yapıyorum çünkü yapmak istiyorum. Yani sebebi yok. Sizlerle birlikte eğleneceğiz, sozacağız falan işte çeşitli şeyler deneyeceğiz. Sonra çeşitli survival'lara falan başlayacağız. Böyle bir kanal olacak. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kışa dayanıklı kulübe yapı kapışması oynuyoruz. Evet beyler, bugün
Konuş artık.
buyurun sandıklarınızı alın.
Ben bunu seçiyorum. <laughs> Çünkü sinsi ve yakışıklı bir ördeğim. Ayrıca çekişliğim var dostum. Alıyoruz bunları efendim. Evet, evet. Diyoruz doldur doldur doldur. Oh, oh, oh. Her zaman mutlu ve kazanan ördeklerdir. Bunu sakın unutmayın. Buradan Algomi'ye selamlar. <laughs> Evet Algom, ben de psikopat bir ördeğim. Nazgül'üm kötü bir ördek alabilirim. Ve yapımıza başlayalım. Önce şuralara dizelim odunlarımızı. Öteki sütunların da boyutunu ayarlayalım. Ve önemli olan bizim için burayı ısıtması olabilir. Çünkü sağ kalmadı, bakalım burada soğuk şartlara dayanabilecek miyiz? Bunu hep beraber göreceğiz. Evet, şuradan da sütunlarımızı çekelim. Ya bu Creeper sunucu da bizi köpek gibi çalıştırıyor. Biz Suriyeli işçi gibi burada çalışıyoruz. Ayıp ama ya.
Sen sus lan. Bıraklayıp durma.
Ama bu da ayıp yani ya. Burada şimdi bu illere o kadar yardım ediyoruz. Ben gidiyorum videodan ya, ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Tazminatını ödemem.
Aa doğru. Pardon abi, pardon.
Bitmiştir.
Merhaba, ben de bir çılgın ördeğim.
Desktop en büyük çılgın ördek benim.
Evet, arkada bir gerizekalının sesini duydunuz. Evet, arkadan bir eşek bağırıyor. Evet, gidiyorum. Gidiyorum. Ha, soruyorum, soruyorum. Ha, evet, kaldı ördek. Kes lan sesini. Başlıyoruz. Evet, ben inşaatçı ördek. Harika mühendisliğimin tepesinde. Harika bir odunları çok yakın. Isınmasına bakmayın. Hiçbir şey olmaz. Hiç merak etmeyin. Ve buradan gidiyoruz ve burada bir ısınma alanımız var. Bizim az önce gördüğünüz salak bir ördeğin aksine burada harika şeyler var. Görüyorsunuz. Harika harika harika. Oh oh oh, mis mis burada ısınıyorum. Burada istediğim gibi oturuyorum, oturamıyorum değil tabii ki. Yani bu yanlış bir şey. Ne giyiyorlar orada? Aha, ne giyiyorlar?
Çılgın ördekmişsin harbiden sen ya. Aa, hiçbir yarışmacıma bu kadar gülmemiştim biliyor musun?
Herkes sesine. Oh, evet, harika. Gördüğünüz gibi evimiz harika. Evet, görüşürüz. Nereye Allah Allah. Kılıç nokta. Vay vay vay, love you, love you, kurtarıyor. Vay, tap tap. Son bir, son bir, son bir. Çilik çalımı almam lazım. Çilik çalı gelmeyeyim. Oho, oho.
Kızartılmış ördek izliyoruz yani bu biraz yaş ortalamasını aşacak ama pardon yani.
Keselim şöyle. Evim yanıyor. Kurtarın. Servis, kurtarın şöyle. Ve burada bir çakmak düşmüş. Bunun için yapıyorlar. Ve
Sanat yapacağız. Paranın polisleri.
O sitodaki öldü. O burada yokken gidip kahvesini içmeye, gidip çayını içmeye giderken ben onun evini patlatacağım. Onun yaptığını düşünüyorum ben çünkü. Ya yine yemiyorum ya. Ördek kızartma olmuyor. Bugün herhalde çok merak ediyorum. Oo, içim yandı. Zaten yeterince yandı. Şimdi o ördeği göstereceğim nene. Ve son olarak yine ama kaçacağım. Şunu şöyle tam şurasına koyacağım ve patlatıp kaçacağım. Allah! Evet, işte evin patlayışının zengin bu yine komşudan böyle oluyor.
Ha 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 ha, pis ördek. İşte benim yerimi düşünenin cezası buydu. Ha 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 ha. Benim kahve içmeyin insan insan gizlice takip ediyorum. Ha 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 ha.
Siktir diye.
Ha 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 ha. Evet Creeper Sunucu Bey, artık oylamaya geçebilir miyiz?
Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arkamda gördüğünüz iki tane patlamış ve yanmış evi puanlıyoruz. Şimdi ben kendime göre puanlayacağım. Sizinkileri de sonra alacağım, merak etmeyin. Şimdi puanlamaya geçelim. Evet, şimdi patlamış evimizden başlıyoruz. Burada her yer eşya dolu, her yer patlamış ve bir kar fırtınası dayanamayacağına eminim. Yani puanım bir, çünkü kalan kısımlar en azından biraz koruyabilir yani sobalar falan.
İşte birazcık insaf ya.
Burada da yanmış bir evimiz var. Buranın ateşleri nasılsa yanmamış yani. Anladığınız gibi
Sen kafayı yemişsin abi.
kapılar falan duruyor. O yüzden biraz garip. Yani burası daha korunaklı. O yüzden buraya 2 veriyorum. Sizin puanlarınızı da yoruma bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.